Selamlar. Word belgenize sütunu nasıl eklersiniz? İkinci bir sütun, üçüncü bir sütunu nasıl eklersiniz? Şöyle bir elimizde metin var. İki sayfalık bir, yaklaşık iki sayfalık bir metin var. Şimdi biz bunu iki sütuna bölmek istiyoruz diyelim. Bunun için yapmamız gereken ilk şey sayfa düzeni menüsüne gelmek. Sayfa düzenine bir kez tıklıyoruz. Sayfa düzenine tıkladığımız zaman hemen dördüncü sırada sütunlar yazıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Sütunlara bir kez tıklayalım. Burada kaç sütun olacağını soruyor. Buradan bir kendimize sütun da seçebiliriz veya diğer sütunlara tıklayaraktan kendimiz özel bir sütun da belirtebiliriz. Mesela biz bu sayfanın iki sütunlu olmasını istiyoruz. İkiye tıkladığımız anda gördüğünüz gibi metnimiz iki sütunlu hale geldi. Bu iki sütun genelde okumayı kolaylaştırmak ve hızlı okumak için oldukça ideal aslında. Şöyle hepsini seçip şurada giriş menüsünden de şöyle hizala dediğimiz zaman gördüğünüz gibi son derece düzgün bir metin oldu. Buradan tekrar tek sütuna düşmek için de yine ne yapıyoruz? Sütunlara geliyoruz ve bir sütunu seçiyoruz. Yine sütunlardan 3 sütunu seçersek sayfamızda 3'e ayrıldı. Bu da pek kullanışlı aslında değil. Tabi projeden projeye değişir ama sadece okumak için bir veya iki sütun yeterli diye düşünüyorum. Evet, Word belgesinde sütunlar, sütun ekleme, düzenleme bu şekildeydi. Dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.